Abur cubur Center, abur cubur Center, abur cubur Center, abur cubur Center.
Ben çok çikolata seviyorum.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bu bölümümüzde yine bir konuğumuz var.
Bu. Kendisi hem konuğumuz hem komşumuz oluyor aynı zamanda Kozyatağı stüdyolarımızda. Bugün kimi ağırlıyoruz?
Ayşegül.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Bugünkü konuğumuz Ayşegül.
Ayşegül Abur Cubur Center'da. <laughs> Ayşegül tatilde diye kötü esprimi de yaptıktan sonra.
Benim ismim gerçekten o kitaplardan geliyor ama.
Ya.
Annem kitapları çok sevdiği için babam beni kaydettirirken Ayşegül koymaya karar vermiş adımı.
Ha, çok iyi. Aa, çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Aa, çok tatlıymış. Bugün Ayşegül'ün sevdiği bir abur cuburu tadacağız. Sadece Ayşegül'ün sevdiği değil, çoğu kişinin de favori abur cuburlarından diyebiliriz.
Bakalım şimdi Ayşegül bize bunu gösterecek. Biraz gerilim müziği verelim. Sakla sakla.
<laughs>
<laughs> Azıcık gerilimli çıkaralım.
Tamam.
Rım dım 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 rıbı dıbı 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 dım.
Dım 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 dara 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 dım.
Nestle Damak.
Damak.
Düz tutuyorum değil mi?
Nestle Damak. Nestle Damak'la ilişkini bir anlat önce.
Öncelikle ben çikolata çok seviyorum. O yüzden özellikle bunu istedim. Yani zaten çocukluğumuzdan beri yediğimiz çok kült bir çikolata kendisi.
Aynen, efsane lezzetler kategorimizde olacak.
Yurt dışına giden arkadaşlarımıza götürdüğümüz, Türkiye'den özlenen lezzetlerden.
Biz de sanırım ilk çikolata tadımımızı yapacağız, değil mi?
Değil mi? Evet, ben de onu düşünüyordum galiba.
Evet, ilk kez çikolata tadıyor oluyoruz bu sayede. Sek çikolata yani.
Sek çikolata.
Yani antep fıstıklı ama. <laughs> O zaman hemen pakete dair fikirlerimizi alarak girelim konuya.
Pakete ne denir? Yani en klas <laughs> paketlerden biri bence çikolata.
En klasik, evet.
Ben de çok beğeniyorum damağın paketini. Bir kere beyaz fonlu olması çok iddialı ve delikanlı bir seçim.
Aynen.
Kolay kolay hiçbir abur cubur markasının yanaşamadığı zorlukta bir seçim. Onun üzerine de böyle Nestle'yi altın harflerle yazıp damağı da tam Antep
Antep fıstığı.
Antep fıstığı.
fıstığının renklerini farklı yeşil tonlarına göre falan yapabilmeleri tam anlamıyla biz bu işin çok uzmanıyız dedirten bir paket yapmışlar bana kalırsa.
Ben de çok beğeniyorum yani damağın paketini.
Bir de bu Antep fıstıklarının yeşiliyle damağın yeşil yazılması, orada onu görünce hemen aklımıza Antep fıstığının
Aynen.
Evet.
gelmesi. Evet, Antep fıstığı diyorum.
Ya hem göze hem beyne çok net oynayan, gördüğün anda neyli olduğunu, nasıl olduğunu tahmin edebileceğim bir şey.
Evet.
Çikolata ile fıstığın efsanevi aşkı diye de bir cümlesi var, mottosu var üstünde.
Evet, damak. Şöyle şey söylemen lazım, biraz kalın bir ses tonuyla. Çikolata ile fıstığın efsanevi aşkı.
Peki.
Damak.
<laughs> Çok güzel.
Damak.
Aç bakalım Ayşegül.
Ben mi açıyorum? Tamam.
Ayşegül damak açıyor.
Ay çok
<laughs>
<laughs> Bu, bu kötü şakaları yapalım mı bölüm boyunca aralıksız?
kötü.
Yapabilirsiniz. Ben hayatım boyunca bunlara maruz kalmış biri olarak alışkınım.
Bir de bunu bir kameraya yaklaştır bence.
Evet.
Bu damağın bir de böyle beş tane dizmişler ya bir sıraya. Onu bile görmek çok heyecan verici. Çünkü diğer kare çikolatalarda üçe dört falan oluyor genelde.
<laughs> Bilmiyorum.
Ee, damak beşi çakmış böyle. Biz bu işte iyiyiz arkadaşlarcasına.
Allah Allah, çok enteresan bir detaya takıldım.
Bir de böyle az yiyemiyorsun o zaman.
Evet, <laughs> aldın.
Hemen bir kırıp böyle <laughs> yiyorsun.
Minimum beşini yiyorsun bunun başladın mı?
O zaman ben bir sterilizasyon yapıyorum.
Evet, sterilizasyon.
Evet, nasıl girelim?
İkişer alalım yani, nereden baksan bir iki parça yeriz adam başı. Ben hemen alıyorum ikilimi.
Buyurun. Hatta şunu çok elledim, ben yiyeyim. Yani evet.
Ben yiyip başka bir boyuta geçtim yani şu an. <laughs> Burada bitirsek de bunu yemeye devam etsek. Ayşegül kendine güvenmediği için yedek paketiyle gelmiş.
Bir de bunun böyle bir ritüeli de yok mu sonrasında böyle?
Hmm. Parmak yalamak en sevdiğimiz hareketler.
<laughs>
Valla çikolatası gayet güzel bence. Sadece ben kendi özelimde bir eleştiri sayılmaz da tercih diyelim.
Tercih diyelim.
Ben Antep fıstığı çok sevdiğim için damağın içindeki Antep fıstıkları parçalı ya, bütün değil. O bütün Antep fıstıklı çikolatanın tadına varınca çok tatmin etmiyor Antep fıstığı bakımından.
Hmm.
Ama tabii bir arkadaşım da bana şey demişti bu yorum üstüne. Sen o zaman çikolata değil Antep fıstığı seviyorsun diye.
Aynen. Çok haklı bir noktaya değinmiş.
<laughs> Şöyle seviyorum ben. Çikolataya bulanmış Antep fıstığı seviyorum.
Hmm. Sen savun şimdi damağı bence. Merve'ye karşı.
<laughs>
Yo hayır, çok güzel yani, damağa diyecek bir şey yok. Sadece ilk tercihim damak olmuyor. Ayıp olabilir biraz ama. <laughs>
Ya ben bu yumuşak çikolata olayını çok seviyorum. Ee, normal haliyle bile buzdolabından çıkmış etkisi yaratan o sertlikteki çikolatalardan hoşlanmıyorum.
Hmm, hı hı.
O yüzden damağın hani o çikolata kısmı zaten beni çok tatmin ediyor.
Hmm.
Antep fıstığı kısmında o kadar hani bütün olması, parçalı olması bilmiyorum. Sanırım o nostaljisinden dolayı bende özel bir yeri var yani. Her zaman ne olduğunun dışında o kafamdaki fikrine de ekstra bir puan veriyorum damağa.
Hı hı.
Kesinlikle.
Çok geçmiş yıllardan beri benimle birlikte olmasından dolayı evet.
Aynen. Kalbimizde yeri büyük.
Daha bu sektörde bu kadar ithal çikolatalar vesaireler de yokken damak hep bizimleydi.
Hakikaten evet ya.
<laughs> Biraz o belki anıları da getirmesinin verdiği <laughs> bir şey var. O yüzden o parçalı Antep fıstığı benim için okey.
Bizi büyüten lezzetler arasında hakikaten. Fıstığını bulmuşsun da parçalısını istiyorsun derler adama.
<laughs>
<laughs>
Ben sütlü çikolatasının çikolata kıvamını çok beğeniyorum. Yumuşak olması da hoşuma gidiyor. Normalde ben buzdolabına koyup yiyen taraftayım. Daha sert severim ama buna gerçekten çok yakışıyor bence daha yumuşak olması. Antep fıstığı mevzusuna da bana çok fark etmiyor bütün olması, parça olması. Şöyle bir şeye dikkat ettim aslında. İki grup insan var çikolatada da dondurmada da böyle. Bir ısırarak yiyen ve öğüten insanlar var. Bir de damağına yapıştıran insanlar var. Ben damağıma yapıştırıp uzun süre erite erite eze eze yiyenlerden biriyim. Hatta damak adı acaba oradan mı geliyor diye az önce yerken onu düşündüm. Siz de bu konudaki fikirlerinizi bizlerle bence yorum olarak <laughs> paylaşabilirsiniz. Isırıyor musunuz yoksa uzun süre ağzınızda emiyor musunuz?
Eriterek mi?
Ben köşesinden böyle açıp ardından böyle ısıra ısıra hiç o karelerine de dikkat
Oo bayağı.
Elma yer gibi.
etmeden hani evet
<laughs> Çok
Ha,
aynen öyle.
güzel.
tam bir çikolata yiyeceğim diyorsun.
Delikanlı gibi.
Evet.
Kaç kaloriymiş diye.
Ne yapacaksın kalorisini?
Bir dakika. Niye yirmi beş grama bir porsiyon <laughs> diyor diye.
Çünkü hani <laughs> hani bunun ortalama üçte biri bir porsiyonmuş ki yalan.
İnsan gibi yayın mesaj vermişler. Demek bir şerit yememizi tavsiye ediyorlar.
Neyse yüz gramı beş yüz elli beş.
Yani hiç uyacağım tavsiyeler değil bunlar.
Ben de hiç <laughs> uyacağımı düşünmüyorum.
yüz gramı beş yüz elli beş kaloriymiş. Normalde bir abur cubur dört yüz elli beş yüz kalori civarında oluyor. Bu biraz daha fazlaymış.
Tahmin edebileceğimiz üzere.
Hani.
Ama tabii şöyle bir hesap yapmak lazım. yüz gramın verdiği mutluluk oranı indeksinden yola çıkarsa, <laughs> değil mi?
Çok yüksek. Kalori başı mutluluk oranı çok yüksek.
Ben de heh, kalori başı mutluluk diye bir oran vardır.
<laughs>
Bu hep abur cuburlarda <laughs> hesaplanan bir orandır.
<laughs>
En yükseklerinden biri.
Ya bir de çikolata zaten.
Çikolata zaten çikolata da çikolatanın da ilk üçünde olan her zaman.
Hani. Bir de hani mesela normal bir abur cubur içinde çok fazla katkı maddesi oluyor. Bu hani daha azdır diye düşünüyorum ben.
Düşün.
İyi düşünelim.
Çikolata ya hani.
İyi
<laughs>
<laughs> Yararlı diyor bazı hekimler,
olsun.
Evet, bazı <laughs>
tavsiye ediyor.
Bence kesin yararlı ya.
<laughs>
Mesela ben hani ısırarak hiç yemedim hayatımda çikolata. Bayıyor beni yani bir süre sonra çikolata fazla geliyor. İkili veya tekli böyle kırarım elimde önce. Paketin dışından şöyle bir parçalarım. Sonra açıp böyle maksimum bir sırasını yerim. Öyle bir sınır koyarım kendime mesela.
Biz Ay- Ayşegül'le sınırsız bir dünyaya inanan <laughs> insanlardanız.
Ben Evet.
Ya ama işte
Ya ben şeye özeniyorum mesela. Aa, ben de bu paketi işte bir hafta önce almıştım gibi bir şey yok bende.
var bende
Hani
Bir saat önce almıştım.
işte.
evet, hani evin içinde o paket nasıl bir hafta durabilir? Gerek yok. Hani o orada dururken neden sen onu almayasın? Yazık, ağlıyor geri kalanlar. Niye bizi kırmadı diye.
Aynen.
Çikolatanın aldığı haz da önemli burada.
Aynen öyle.
Aa evet.
on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ama senin puanın biraz belli bence.
Damak benim için <laughs> on veriyorum ben damağa.
on, on verir. Evet.
Evet.
Ben de dokuz veriyorum galiba. on da verirdim aslında da hadi dokuz olsun.
Ben dokuz verecektim.
<laughs> O bu kadar bir de Antep fıstığı parçalı olmasına rağmen dokuz alacaktıysa
Tamam, sen de dokuz ver canım. Aynen.
Güzel çünkü. Tamam.
Damağın jingle'ı var mı? Reklamı.
Aa.
damağın jingle'a ihtiyacı yok.
<laughs>
<laughs>
Merveciğim.
Damağa jingle da hakikaten bir tuhaf olacak ya.
O klaslığı taşıyacak bir jingle yapman lazım.
Evet zor yani. Caz filan, saksafonlar filan öyle.
Biz biliyorsunuz genelde fantazi müzik tarzı jingle'lar <laughs> yaptığımız için bugüne kadar zorlandığımız bir alan olacak ama
Evet, bir şey.
Böyle bir kontrbas filan. Böyle ağır oturaklı.
Elif Çağlar'ın ikinci albümü gibi. Caz gibi caz.
Caz gibi caz olması lazım.
Damak üstünde saçmalayamadık.
Şu an bir yakıştıramadım.
Evet, damağa saygı duyduk. Böyle. <laughs>
Tamam, şey yapalım. Siz melodiler mırıldanın.
Damak, aklınızdaki lezzet filan.
Tamam, ben onun üzerine <laughs> dış ses yapayım.
Evet.
Tamam, klasik damak reklamı.
Daha şiirimsi böyle bir
<laughs> Aynen.
Unutamadığınız.
hal.
Nasıl bir şey yapacağız tam anlamadım.
Ya işte böyle yalandan saksafon melodisi gibi.
Sen söyle.
Ben futacı girerim <laughs>
<laughs> Sen de böyle şey yap.
Ha tamam tamam. Tamam öyle yapalım. Başlıyorum o zaman. Dın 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 dın.
Çikolata ile fıstığın efsanevi aşkı. Antep fıstıklı sütlü çikolata. Nestle Damak.
Boğazı koptu.
<laughs> Jingle yapamasak da bir reklam yaptık. Çok klas çünkü hakikaten böyle bizim varoşluğumuzla <laughs> örtüşmeyecek bir klaslıktı. Ha, bence fena olmadı yani. Giderimiz var.
Yani.
Ne diyeceğiz başka?
Başka bir şey yok.
Yenir diyoruz herhalde.
Yenir.
Yenir diyoruz
Yenir.
Aynen yenir diyelim be.
yani. Tabii ki yenir diyoruz.
Yenir hem de max yenir yani.
Çok iyi yenir.
Çok iyi yenir.
<laughs> Bol bol yenir.
<laughs> Bu arada takipçilerimiz zannediyor ki biz böyle sürekli abur cubur yiyoruz, sürekli sağlıksız besleniyoruz.
Hiç.
Efendime söyleyeyim sürekli gö şey göbeğimiz, <laughs> popomuz büyüyor. Hiç böyle bir şey yok. Haftada genelde bir veya maksimum iki bölüm çekiyoruz. O bölümlerde de açtığımız şeyi ucundan bucağından ısırıyoruz.
Evet, tadımlık.
Sonrasında hep meyve, yeşil çay, e,
<laughs>
Tabii.
kinoa, bu tip.
Kinoa, granola, ondan ezmesi.
<laughs> Ve her abur cubur yedikten sonra koz yatağında bir tur koşuya çıkıyoruz. Ki sağlıklı yaşayalım diye. Sağlıksız insanlar olduğumuzu zannetmeyin. Sağlıksızlığı promote ettiğimizi de zannetmeyin. Ee,
Kesinlikle.
Asla yok.
Biz burada sadece piyasa araştırması.
biz mutluluk peşindeyiz.
Evet.
Gidip sizin saçma sapan yirmi çeşit çikolata denemenize ihtiyaç bırakmamak için doğrudan en doğrusunu seçip tek seferde gerekli faydayı sağlamanız için bu tadımları yapıyoruz. Lütfen bizi başkalarıyla karıştırmayın. Ha. Son olarak ne geldi aklıma? Bazı malkoç arkadaşlar var, bizim içeriklerimizi çalıp çalıp garip garip sitelere yüklüyorlar. <laughs> Ağzımı bozmak istemiyorum ama içerik çalmakla para çalmak, araba çalmak, ev çalmak arasında çok bir fark yok. Hırsızlık yapmayın. Gerek yok. Güzel güzel burada ağzımızın tadıyla işimizi yapalım, değil mi? <laughs>
Videolarımızı alıp başka yerlere yüklemeyin lütfen. Tamam mı? Öptüm canım seni.
Sevgili takipçilerimizden de bu konuda destek istiyoruz.
<laughs>
Böyle şeyler gördükçe report ederseniz. Hatta en güzeli ne yapın biliyor musunuz? Pornografi veya pedofili işaretleyin, kesin kaldırırlar o zaman. <laughs> Direkt en sertinden gelin. O zaten bir pislik yapmış, siz de pislik yapın, azıcık sıkıntı olmaz.
O zaman damak yiyin, ağzınız tatlansın diye.
Evet.
Aa, çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz meyve yiyeceğiz. Siz de yiyebilirsiniz. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, bay bay.
Bay bay. Abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center, abur cubur center.